Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gursu. Endeks tarafında gösteri bu kadar. Dün son bir hareket, son bir şovunu yaptı. Dünkü Yapı Kredi'nin satış haberi, bankaların böyle bir son adımı, son yukarı hareketi geldi ve bu kadar. Artık gösteri bitti. Artık yan tahtalar, sığ tahtalar, spek tahtalar, temeli sağlam yan tahtaların zamanı. Zaten önümüzdeki günlerde de göreceksiniz. Temeli sağlam yan tahtalara ilgi artacak. Aracı kurumların ilgisi artacak, yatırımcının da artacak, yabancının da artacak. Şimdi bazı zırtolar var. Sosyal medyada, orada burada. Hakaret eden de var, küfür eden de var. Ama tespit ettiklerimi zaten avukata veriyorum. Gerekliliğini yapıyoruz. I P adresini bir şekilde buluyoruz. Gerekli olan hukuki süreç başlıyor. Avukatların para kazanması lazım. Piyasa kötü. Onlara da para lazım. Ben Ali Gürsu olarak küfürlü ve hakaretli konuşan öyle bir yapım yok. Öyle bir üslubum da yok. Çünkü kaliteli bir insanım. Ve bu da konuşmama, hareketlerime, yaşantıma yansıyor ve şükürler olsun. Burası borsa. Kağıt giderken başlarlar gene kralsın, aslansın, kaplansın demeye. Biraz kağıt geri gelince başlıyorlar çirkinleşmeye. Bir de bazı aptallar var ya da salaklar var. Hem aptal hem salak, ikisi bir arada. Öyle tipler var. Diyor ki ya diyor kağıdın diyor ya diyor yakasını bırak, kağıdı diyor sen baskılıyorsun. Sen diyor bıraksan kağıt diyor işte uçacak kaçacak diyor. E tamam bıraktım Dardanel'i, niye uçmuyor Dardanel? Bıraktım Dardanel'in yakasını. Gitse ya yirmi beşe otuzlara ellilere niye gitmiyor? Tam Dardanel'i altı pardon dört altmıştan listeye aldık. sekiz on beş sekiz yirmilerden ara verdik. Dedim ki beş elli geri gelirse bakarız. Tekrar listeye alacağım dedim. beş ellinin altına düşerse Dardanel tekrar listeye alacağım. E çıkardım listeden. İyi bir yerden çıkardım. Bıraktım kağıdı. Niye gitmiyor? Niye uçmuyor? Diyorlar ya işte sen kağıdın yakasını sen tutuyorsun. Sen baskı yapıyorsun. Sen şöyle kötüsün. Sen böyle kötüsün. Ama kağıt giderken abicim, canım abim, kralsın, aslansın, şöylesin, böylesin. İnsanda bir omurga olacak, bir kişilik olacak, bir karakter olacak. Yavşak, şerefsiz olmayacak. Zaten karaktersiz, saygısız insan hayvandan bir farkı yok. Ben de istiyorum kağıtlar iyi olsun. Bir hatırlayın, piyasa kötüyken kim diyordu size satmayın, kaçmayın, ağlamayın, zırlamayın. Endeks işte beş bin iken altı olacak, altı iken yedi olacak. Geçen sene ne diyordum? sekiz bin iki yüz. E bu sene de diyordum. Ocak ayının ilk haftasında rally gelecek, şöyle olacak, böyle olacak, on bine gidecek. Kaçmayın, korkmayın, bak on bini göreceğiz, on bin yazacak. on bin görünce herkes Ali Gursu demiş diyecek. E piyasa iyi ki iyiyken, kağıtlar giderken her türlü yalakalık, ya, ya o biçim. E piyasa geri geldiğin zaman insanlar Biraz saygılı olsunlar. Şerefsiz olmasınlar. Karaktersiz olmasınlar. Pislik olmasınlar. İnsan olsunlar, insan. İnsan olmak zaten bu devirde çok zor. Gerçekten çok zor. Gene söylüyorum. İsteyen yol yürür, isteyen de kendi bilir. Ben yirmi altı liradan Kalekim yazmışım. yüz kırk ikiye gitmiş. Bu sene de yirmi sekiz seksenden yazdım Kalekim'i on dört Şubat'ta. E sene sonu görüşeceğiz. iki bin yirmi beşte bak Kalekim ne oluyor? O zaman da görüşeceğiz. Buradayım. Bir yere kaçtım gittiğim yok. Sürekli buradayım. Hoşçakalın. Dinamik ısı, söke, kuzu, Kalekim ilk dört devam edeceğim. Bazı zırtolar var. Ben onları adam ederim. Herkes rahat olsun.